Merhaba arkadaşlar. Üçüncü dersimize başlıyoruz. Şimdi kaydet butonunu yaptık. Sil butonunu yapacağız. Sil butonunda da seçilmiş olan veriyi silme işlemi yapacağız. Tabii seçilmiş olan veriyi silme işleminde arkadaşlar gelelim. Bir kritere göre silme işlemi yapmamız lazım. Burada yine komutumuz eşittir diyoruz. New OLEDB command diyoruz. Connection open dedik. Cmd connection'ını komutun bağlantısı connection'ına dedik. Evet, cmd command text. Yani komutumuz, silme komutumuz arkadaşlar. Silme komutu SQL'de biliyorsunuz arkadaşlar. Delete komutuydu. Delete from form değil, from delete from kişiler tablosunda eşleşme işlemi yaptıracağız. Yani şu kişiyi sil diyeceğiz. Where dedikten sonra burada kimlik numarası olabilir. Normalde silinmesi gereken, yani kimlik numarası özellikle olması gerekenlerden kimlik eşittir dedik. Pardon. Kimlik eşittir dedik. Şurada kimlik bilgisini arkadaşlar, şurada hatırlarsanız label 2 olarak adlandırmıştık. Label 2 idi. Hatta text'ine de label 2 dedik. Normalde yüklendiği zaman label 2'ye kişinin kimliği gelecek. Yani kaçıncı sırada kaydedilmiş gelecek. Bunun name'ine kimlik diyelim şurada. Ya da label 2 diye kalsın. Uğraşmayalım. Kimlik eşittir label 2 dedik. Label 2'nin text'i Dedik. Label 2'nin text'i demek zorunda mıyız? Şöyle yapalım. Label 2 nokta, evet, text çalışıyor. Label 2'nin text'i dedik. Çalışacak komutumuz bu. Yine aynı şekilde şurada olduğu gibi komutu çalıştır non-query, yani cmd.execute non-query, sorgulamadan çalıştır diyoruz. Ve connection'ımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Ardından tekrar veri çek diyerek dataset'teki verilerimizi, data grid'deki verilerimizi güncelliyoruz. Evet, silme işlemi de burada delete from kişiler dedikten sonra where ile arkadaşlar hangi bilgi eşleşecek, hangi kayıt silinecek, onun belirlenmesini yapıyoruz. Burada tabii şöyle bir sıkıntı yaşarız. Evet. Kimlik bilgisi veri tabanımızı açacak olursak arkadaşlar, son veri tabanımız buydu. İçeriği etkinleştir kişilerde kimlik bilgimiz arkadaşlar, hatırlarsanız text değil. Şöyle yapalım. Bunu bir kapatalım. Şunu tasarım görünümü yapalım. Kimlik bilgisi otomatik sayıydı. O zaman bu otomatik sayı olduğuna göre burayı label 2'yi doğrudan doğruya kullanamayız. Şurada şöyle diyelim. Int kimlik bilgisi diyelim. Eşittir. Label 2, label 2'nin text'ini integer'a dönüştürmemiz lazım arkadaşlar. Integer'a dönüştürmemiz lazım. To integer, to string, to lower. Integer'a dönüştürme to integer değildi. Değil mi?
Tabii birden fazla programlama dili kullanıyor olunca işler. Convert mi kullanıyorduk arkadaşlar burada? Convert nokta to int 32 parantez içerisinde label text 2. Evet. O zaman burada kimlik bilgisi diyeceğiz. Kimlik bilgisi diyeceğiz. Tabii bunu değişken olarak getirmek için evet. Burada bir sıkıntımız var. Bunu değişken olarak getirebilmemiz lazım. Burada tırnağı kapatıyoruz. Artı kimlik bilgisi diyoruz. Tırnağı kapatıyoruz. Artı diyerek. Şurada tırnağı kapatıyoruz. Aynısını şunlarda da yapmamız lazım arkadaşlar. Values dedikten sonra tırnağı kapatıyoruz. Artı text box 1'in text'i artı diyoruz. Tırnak açıyoruz. Arasına virgül koyuyoruz. Tırnağı kapatıyoruz. Artı diyoruz. Textbox 2'nin text'i tırnak açıyoruz. Arasına virgül koyuyoruz. Artı, şurada da artıyı koyuyoruz. Metne bağlama yapıyoruz yani değişkenleri. Biraz önce textbox 1 niye çıkmadı? Şimdi daha iyi anlıyoruz arkadaşlar. Şurada şöyle yapalım. Values dedikten sonra şöyle ileriye alalım. Textbox 1'in text'i virgül, textbox 2'nin text'i virgül, textbox 3'ün text'i virgül, şurada artı koyacağız. Virgül dedik. Şurada artı koyduk. Textbox 4'ün text'i artı virgül, tırnak içerisinde virgül dedik. Şunu silelim. Artı değişkenlerden veri çekmeyi tabii virgül dedik. Kapattık. Şunu, evet, şunu parantezi kapattık. Şimdi şuradan da aşağıya indirelim. Arkadaşlar, değişkenimizden veri çekebilmemiz için insert into kişiler, adı, soyadı, cep telefonu, iş telefonu, adres bilgisine values dedik. Parantezi tırnağı kapattık. Bu çünkü SQL komutudur ama dışarıdan veri çekebilmemiz için ne yaptık? Artı burada, hatta burada artı demeye gerek yok. Şu tırnağa da gerek yok.
Şurada evet. Values parantez açıyoruz. Artı diyoruz. Şöyle text box 1. Values dedikten sonra değerler dedik. Parantez açtık. Parantez içerisinde text box 1'imiz artı virgül var. Text box 2'miz virgül var. Text box 3'ümüz virgül var. Şuradan virgülü aşağıya indirmişiz. Yukarıda da olabilir. Daha mantıklı. Text box 4'ümüz artı virgül, text box 5'imiz artı parantezi kapat dedik. Delete işleminde de delete from kişiler where kimlik dedikten sonra eşittir dedik. Neyle eşleştirecek? Kimlik bilgisiyle eşleştirecek. Pardon. Kimlik bilgisiyle eşleştir ve tırnağı kapat. Burada tırnağı kapatmamız zaten evet. Tırnağı kapat dedik. Evet, komutumuzu bu şekilde kullandık arkadaşlar. Şurada convert işlemini neden yaptığımızı tekrar söyleyelim. Normalde kimlik sütunu, yani kişiler tablosundaki kimlik sütunu sayıydı. Burada da biz tekstimizi sayıya dönüştürmemiz gerekiyordu. Sayıya dönüştürdük. Komutumuzu çalıştır, veri çek dedik. Tekrar güncelleme yaptık. Derlediğimiz zaman hata almamamız lazım. Hata alırsak da o hatayı burada bir tırnaklarla veya bilgilerle bir sıkıntı yaşamışsak yaparız. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar. Sütunlarla ilgili sıkıntımız yok burada. Acaba ben in search diyelim. Data source veri nerede? Veriyi eklemek lazım.
Tablomuza getirsek mi dedim. Şuraya getirsek yok. Evet. Şimdi arkadaşlar şurada da bilgiye de pek kalmadı. Şimdi biz hani verileri getirdiğimizde burada satır satır verilerimiz gelecek. Herhangi bir veriye çift tıkladığımız zaman o verinin buraya gelmesini sağlıyor. Bu işlemi yapmak için de hemen şurada arkadaşlar private void data grid view 1 data grid view 1 cell enter, yani hücreye enterladığımız zaman ya da çift kliklediğimiz zaman anlamına geliyor arkadaşlar. Pardon, şöyle burayı da dolduracağız. Normalde bunları dediğim gibi benim sıkıntım, yani veri şeyle ilgili sıkıntım olduğu için arkadaşlar, şu an Visual Studio ile ilgili bir sıkıntım olduğu için normalde bunlar zaten çift tıklamayla gelmesi lazım. Object Center, Center, Object Center, virgül, Data Grid, Data Grid, View, Cell, Data Grid View, Cell, Event Handler, evet. Event Handler değil, Event Args. Cancel değil, Data Cell, Event Args. Evet dedik. Evet. Data Grid View, Cell Event, Data Grid View, Cell Event Args E dedik ve bu dediğimiz gibi Data Grid'de herhangi bir kayıt üzerinde çift tıkladığımız zaman kaydın buraya gelmesini sağlayacağız arkadaşlar.
Hemen label 2 text'i eşittir data grid view 1'in nokta current row yani bulunan satırın hücrelerindeki sıfırıncı eleman kimlikti biliyoruz. To value değerini to string'e dönüştür. Evet, bu şöyle açıklamasını da yapalım arkadaşlar. Kimlik bilgisini getir dedik. Hemen şöyle açıklamasını da yapmış olalım. Ardından text box 1'in text'i, bu adıydı biliyorsunuz. Şöyle adı bilgisi diyelim. Yine aynı şekilde arkadaşlar data grid view 1'in ben buraya artık Ctrl C Ctrl V yapıyorum. Birinci satırı, birinci sütunu diyelim. Ardından uzatmıyorum. Burayı nereye gitti bu? Şuradan arkadaşlar şöyle Ctrl C, soyadı, cep telefonu, iş telefonu, adres. Soyadı, cep telefonu, iş telefonu, adres dedik. Ve buraları da 2, 3, 4, 5 dedik. Soyadı, cep telefonu, iş telefonu ve adres dedik. Yaptığımız işlem label 2'ye Data Grid View'de var olan satırın hücrelerinin sıfırıncı, yani farenin veya imlecin bulunduğu satırın sıfırıncı hücresindeki değeri string'e döndürerek getir dedik. Bu neydi? Kimlik bilgisiydi. Aynı şekilde Data Grid View 1'deki birinci hücremiz adıydı. İkinci hücremiz soyadıydı. Üçüncü hücremiz cep telefonu, iş telefonu ve adresi şeklinde getirdik arkadaşlar. Şu an yaptığımız şey sadece kaydı yükletmek. Kaydı yükletmek. Burada tabii benim dediğim gibi çalıştırdığım zaman hata alacağım. Siz çalıştırdığınızda bu hatayı almazsınız. Veritabanını yüklediğiniz zaman arkadaşlar Data Grid View 1'de verileriniz gelir. Burada herhangi bir veriye çift tıkladığınız zaman oradaki bilgileri burayı doldurmasını sağlarsınız. Şu label 2 içerisindeki yazıyı da silersek içinin de boş olmasını, hatta şöyle bir boşluk bırakalım, içi gitmesin. Evet. Bir tane boşluk bıraktık ki boşaltırsak bu sefer label 2'ye erişmemiz zor oluyor. Şimdi temizle butonunda da textbox 1, label 2 gibi bunları içini boşaltacağız arkadaşlar. Ctrl C, Ctrl V. Burada data grid değil artık. Nedir? Boş. Aynı şekilde boş. İçini boşalt olan olay bu. Yapacağımız işlem bu arkadaşlar. Beni bugün uğraştırdı bu. Evet. Şöyle. Text box 5'in de yine içini boşalt. Yani bu da dediğimiz gibi temizle diyerek içindeki bilgileri silmeyi, yani bu formun içini boşaltmayı sağlıyor arkadaşlar. Temizle butonunda. Evet, bir de ne yapabiliriz? Güncelle koyabilirsiniz. Güncelle butonu koyalım. Kaydet, güncelle diyelim buna da. Bu da kayıt güncelleme ya da değiştirme gibi getirdiğimiz kaydın içeriğini güncelleme işlemi. Güncelle butonuna çift tıkladığımız zaman arkadaşlar burada da yine cmd eşittir new OLEDB cmd command dedik.
OLE in OLEDB comment dedik. Aynı işlemi yapıyoruz. Yani burada yapacağımız işlem şurada delete demiştik arkadaşlar. Sil demiştik. Şurada da evet, insert. Yani şunun aynısı. Şöyle yapalım. Şunun aynısı Ctrl C Ctrl V. Komutumuz insert değil, update olacak. Update. Tabi burada info yok. Pardon. Update kişiler dedik. Set update kişiler dedikten sonra set işte öğrenci adı ya da adı, şu değişir şöyle, adı text box bir text, yani adı eşittir. Burada values, update'de values yoktu. Direkt eşitleme yapmamız gerekiyordu. Adı eşittir dedik. Şurada artı text box bir text dedik. Gibi. Bunu düzenlersiniz arkadaşlar siz. Update'e bakarsınız. Ben burada geri aldım. Evet, şurada text box 1'i arkadaşlar şuraya getiriyoruz. Artı text box 1 dedik. Artı iki tane ne oldu? Text box 1, evet. Artı dedik. Şurada virgül. Yani delete'de olduğu gibi bu sefer habire artı diyeceğiz. Hatta virgülden sonra virgül artı demiyoruz. Soyadı eşittir diyoruz. Tırnağı kapatıyoruz. Artı koyuyoruz. Text box 2'yi getiriyoruz.
Şurada. Yeniden yazsak daha düzgün olacaktı. Tabii. Artı tırnak. Şurada tırnağı kapatmıyoruz. Şunu aşağıya indireyim şöyle. Ceptel eşittir dedik. Tırnağı kapattık. Artı dedik. Textbox 3. Şunu şöyle getirelim. Evet. Şunu pardon. Seçme işlemini iptal edelim. Evet. İştel eşittir dedik. Tırnak kapattık. Artı dedik. Şuradan textbox 4'ü getiriyoruz. Şöyle. Şuradan indirirsek mantıklı olacak, aşağıya sığalım, ekrana gelsin diye. Textbox 4'ü getirdik. Tırnak adres eşittir dedik. Tırnağı kapattık. Artı koyduk. Textbox 5 artıyla iki tane getirdik. Hemen textbox 5 dedik. Text'i artı parantez kapat. Daha sonrası yok. Şurada da noktalı virgül. Bir kontrol edelim. Update kişiler set adı eşittir textbox 1. Soyadı eşittir textbox 2. Cep telefonu textbox 3. Dedik şurada iş telefonu textbox 4 dedik. Aşağıya adres textbox 5 dedik. Parantez kapat dedik. Noktalı virgülü kapat. Daha sonra cmd execute non-query connection close veri çek diyerek yeniden verinin güncellenmesini sağladık arkadaşlar. Evet. Kaydet, sil, temizle, güncelle butonları koyduk. Data Grid View birimiz var. Burada Data Grid View birimizi yani boyutlandırmasını falan yaparsınız. Adres bilgisi geliyor. Adı soyadı. Ne yapıyoruz? Eğer yeni bir kayıt yapacaksak doldurduk. Kaydet dediğimiz zaman bunu Grid, veri tabanına kaydetme işlemi yapıyoruz. Sil, özellikle bunu en başta da yapmamız lazımdı. Data Grid 1'e herhangi bir veriye çift tıkladığımız zaman arkadaşlar şurada veya seçili olan hücreye çift tıkladığımız zaman, Enter'a bastığımız zaman seçili olan verinin bizim formumuza dolmasını sağlıyoruz. Bu şekilde gelmesini sağlıyoruz. Daha sonra sil diyebiliyoruz. Sil dediğimiz zaman kimlik bilgisini eşleştirmiştik. En doğru bilgi kimlik bilgisiydi arkadaşlar silme işleminde. Kimlik bilgisini eşleştirdik. Kimlik bilgisini eşleştirirken label 2'nin textini integer'a çevirdik. Temizle dediğimiz zaman formun içerisini temizliyoruz. Ve güncelle dediğimizde de yine getirilmiş olan verinin değişikliklerini aynı kayda set ediyoruz arkadaşlar. Orada kimlik bilgisi, bakın burada kimlik bilgisiyle ilgili işlem yapmıyoruz. Kaydette de yine kimlik bilgisiyle ilgili işlem yapmıyoruz. Çünkü otomatik kayıt olduğu için arkadaşlar. Evet, bu haftalık dersimiz bu kadar. Gelecek hafta bir başka konuyla görüşmek üzere. Herkese iyi günler arkadaşlar.